Almanya'nın Köln kentinden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir gündemle tekrar karşınızdayım. İşin doğrusu ben bu mikrofonla hitap etmeyi, bu mikrofonla görüntü çekmeyi, video çekmeyi, yayın yapmayı bayağı da özlemiştim. O yüzden bugün bu mikrofonla yayın yapmayı gerek gördüm. Köln'de güzel bir hava var. Almanya'nın genelinde bugün aslında hava çok güzel. Son bir haftadır hava çok güzel. Havanın güzel olması sadece yetmiyor. Siyasi gelişmeler de var. Yine sosyal gelişmeler var. Fakat baktığımız zaman son günlerde yine Türkiye ile ilgili gelişmeler Almanya'da damgasını vurdu. Fransa ile Türkiye arasındaki ilişkiler biraz damgasını vurdu. Merkel bu konuda açıklama yaptı. Fransa ile Türkiye arasındaki gerginliğin çok tehlikeli boyutlara ulaştığını ve bunun bir an önce sona erdirilmesi gerektiğine dikkat çekti. İkisi de NATO üyesi. Bu konuda Fransa Cumhurbaşkanı Macron bir açıklama yapmıştı geçtiğimiz günlerde ve Türkiye'yi Libya'ya asker göndermekte, oraya çete göndermekte, daha doğrusu El Nusra ÖSO gibi çete üyelerini gönderdiği için Türkiye'yi eleştirmişti. Türkiye orada ateşle oynuyor ve barışın önündeki en büyük engelin Türkiye olduğunu söylemişti Macron. Sadece gelişmeler bunlar da değil. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Almanya'daydı. 2 gündür Almanya'daydı. Almanya'ya geldiği günden şu ana kadar bütün çabası Almanya'nın Türkiye'yi yasaklar listesinde çıkarması. Yasak derken biliyorsunuz Almanya birçok ülkeye halen seyahat uyarısını sürdürüyor ve bu seyahat uyarısının kaldırılması için Türkiye baskı uyguluyor. Günlerdir bu görüşmeler devam ediyor. Dün Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas ile Mevlüt Çavuşoğlu bir görüşme yaptı ve görüşmenin ardından yapılan düzenlenen basın toplantısında Mevlüt Çavuşoğlu tekrar Almanya'dan bu yasak, bizim yasak dediğimiz bu uyarının, seyahat uyarısının kaldırılması talebinde bulundu. Fakat Heiko Maas böyle bir şeyin şu anda mümkün olmadığını ancak bunun tekrar gözden geçirilebileceği noktasında açıklamalar yaptı. Biliyorsunuz Almanya, Avrupa Birliği ülkeleri her 15 günde bir, 2 hafta bir bu listeleri yeniliyorlar. Dünyadaki birçok ülkeye seyahat serbestliği getirilmişken Almanya Türkiye'ye seyahat serbestliği getirmedi. Nedenlerine bakmak gerekiyor. Basın toplantısında kısaca nedenlerine de değindiler ve Türkiye'nin sağlık konusunda özellikle pandemi sürecinde farklı ilaçlar kullandı ve bu ilaçların insan sağlığı üzerinde ciddi tehlikelere yol açabileceği, uluslararası anlamda ya da Dünya Sağlık Örgütü tarafından onaylanmayan bir ilaç olduğundan dolayı kaygı duyduklarını söylediler ve Alman vatandaşlarının bu anlamda Türkiye'ye gitmesi durumunda farklı zorluklarla karşı karşıya kalabilecekleri için Bu seyahat uyarısının devam edeceği mesajı verildi. Sadece o da değil, aslında dünden beri konuşulan bir durum daha var. Sosyal medya ile ilgili Türkiye'nin özellikle Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı biz sosyal medyayı tamamen ortadan kaldıracağız, kapatacağız gibi tehditlerinin, açıklamalarının ardından Avrupa Birliği de harekete geçti. Almanya başta olmak üzere çok çeşitli sesler gelmeye başladı, tepkiler yükselmeye başladı. Sosyal medya kısıtlamasının ya da yasaklanmasının Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki ilişkileri tamamen koparma noktasına getireceği noktasında uyarılar da yapıldı. Fakat şu var, dünden beri tartışılan bir konu daha var. Acaba Türkiye Almanya'nın uyguladığı sosyal medya kriterlerini uygulayabilecek mi? Ya da sosyal medya yasalarını çıkarıp Almanya'daki sosyal medya yasalarını örnek alabilecek mi? Tartışmaları var. Dünden beri aslında o tartışılıyor. Fakat yapılan değerlendirmelerde Türkiye'nin böyle bir karar alması dahilinde, böyle bir karar alsa dahi Türkiye bir yasa çıkarsa dahi mevcut Türkiye konumunu, mevcut hükümetin, mevcut uygulamaların bu yasaları objektif bir şekilde hak ve hukuka, adalette, demokrasiye bağlı bir şekilde, tarafsız bir şekilde bunun uygulayacağını beklemiyorlar. Gözlemciler böyle bunu değerlendiriyor. Peki Almanya'daki yasada neler var? Almanya'daki sosyal medyaya karşı uygulanan yasalarda neler var? Bu yasa 2017 yılında çıkarılmıştı. Sosyal medya platformları hukuku diye iyileştirme yasası olarak bu geçmişti mecliste. Aslında bunu şöyle özetleyebiliriz. Yasa sosyal medya platformlarını kullanıcıların şikayetini aracısız ve kolay yoldan ulaştırabileceği bir sistem kurmakla yükümlü kılıyor. Bu nokta çok önemli. Aracısız ve şikayette bulunabileceği bir yer. Şimdi Türkiye'yi düşündüğümüz zaman aracısız ve şikayet edebileceği bir özel bir firmanın, bir şirketin şu durumda bu hükümetin kurmasının mümkün olmadığını herkes biliyor. Yine bildirilen şirketlerin dikkate alınmasını, suç teşkil eden içeriğin olup olmadığının incelenmesini ve suç teşkil ettiği belli olanların 24 saat içinde silinmesini ve engellenmesini, sadece silinip engellenmesi yetmiyor. Almanya'daki yasalarda silinip engellendiği zaman dahi o kişi hakkında ya da o hesap hakkında mutlaka bir raporun tutulması gerekiyor. Raporsuz Kendi başına bir kişinin bireysel inisiyatifini kullanarak yapabileceği bir durum değil. İşte Türkiye'de bütün bunlardan korku var. Eğer böyle bir uygulama Türkiye'ye getirilirse bunu iktidarın kendi lehine kullanabileceği noktasında tartışmalar var. Şimdi sosyal medyanın Türkiye'de bir kuşatma altına alındığını hepimiz biliyoruz. Hatta Tayyip Erdoğan'ın açıklamasının ardından dün 200 bini aşkın hesap kapatıldı ve birçok siteye erişim engeli getirildi. Birçok kişi hakkında soruşturma başlatıldı. Yasallaşmadan bu girişimler olmuşsa yasallaştıktan sonra bunu düşünmek bile istemiyor insan. Almanya'daki sosyal medya kanunu platformların etkin bir şikayet işlem sistemi olmaması veya onun doğru işlenmemesi halinde bundan sorumlu olan kişiye 5 milyon euro kadar para cezası verilmesini mümkün kılıyor. Arkadaşlar, Almanya bu yasaları getirirken çok caydırıcı kanunlar da koymuş, yasalar da çıkarmış. Platformun işletici şirket ise 50 milyon euroya kadar ceza alabiliyor. Yani Türkiye ile karşılaştırma yaparsak, eğer hükümet böyle bir yasa getirirse ve kendi tayin ettiği bir şirket üzerinde bu uygulamaları, bu yorumları silme, paylaşımları silme noktasında görev verirse, ki bunu her şeyden önce bu yasaların uygulamaya geçmesi için Türkiye'de temsilciliklerin açılması gerekiyor. Örneğin YouTube, Twitter ve Facebook'un şu anda Türkiye'de herhangi bir temsilcisi yok. Almanya'da resmi temsilcileri olduğundan dolayı Almanya şu anda bunları resmi olarak muhatap alıyor ve bu kurulan firmalar üzerinde örneğin Facebook'ta çok farklı ve yanlış bir şey paylaşılmışsa ya da bir yorum yapılmışsa o yorumu silmek bu görevlendirilen özel firmalar tarafından, onların elemanları tarafından bu siliniyor. Yani Facebook'un kendi görevlileri tarafından değil, tam tersine görevlendirilen firma elemanlarının çalışmaları sonucu bu yorumlar ya da bu paylaşımlar eğer kurallara aykırıysa, Facebook'un içeriğine ya da Alman yasalarına aykırıysa bu en geç 24 saat içerisinde siliniyor. Fakat silindikten sonra iş bitmiyor. Silindikten sonra mutlaka bunu raporlaştırmaları gerekiyor. Bunu kanıtlamaları gerekiyor ve bu kanıtı saklamaları gerekiyor. Çünkü kişinin yorumu silinen ya da hesabı kapatılan kişinin buna karşı itiraz etme yolu açık bırakılması gerekiyor. Yasada bunun da yeri vardır. Dolayısıyla Türkiye'de bu tür bir yasanın, böyle yasaların uygulanması için, resmiyete dökülmesi için mutlaka temsilci atama zorunluluğunun getirilmesi gerekiyor. Yani temsilci olmadan bu tür bir uygulamanın uygulamaya geçmesi mümkün değil. Şöyle mümkün kılıyor. Türkiye şu anda zaten birçok kişi hakkında Soruşturma başlatıyor. Yani silemediği, erişim engeli veremediği, yayından kaldırılamadığı hesaplarla ilgili Türkiye hükümeti mevcut durumda kendi yasalarını devreye koyarak ya soruşturma başlatıyor, ya tutuklama kararı veriyor, ya da kendi yandaşları ise bu konudaki geçtiğimiz günlerde yaşadığımız birçok küfürlü ve hakaretler sonucu biliyorsunuz hem Sayın Kaftancıoğlu'na hem Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'a yönelik çok çirkin hakaretlerde bulunulmuştu ve tutuklanmıştı bu kişiler. Fakat bu kişiler tutuklandıktan 1-2 gün sonra serbest bırakılmıştı. Yine Esra Albayrak hakkında, Tayyip Erdoğan'ın kızı Esra Albayrak hakkında bir çirkince bir kelime sarf edilmişti, cümle sarf edilmişti ve bu kişi gözaltına alındı. Anında gözaltına alındı, bulundu ve kişi tutuklandı. Fakat kişinin içeride kalıp kalmayacağını bizler bilemiyoruz. Fakat bu konuda hükümetin tarafsız davranamayacağı ve bu yüzden sosyal medya platformlarının, büyük devlerin, özellikle Twitter'ın, Facebook'un, YouTube'un Türkiye'de bu çekinceleri nedeniyle resmi temsilci açmaktan çekindikleri söyleniyor. Önümüzdeki günlerde bu tartışmalar mutlaka devam edecek. Fakat bu Z kuşağı denen bir kuşak da ortaya çıktı. Bu son günlerde özellikle sosyal medyayı çok aktif bir şekilde kullanan bir Z kuşağı var ve bu Z kuşağının geçen hafta Cumhurbaşkanı'nın YouTube üzerinde yaptığı bu yayını adeta bombardımana tuttular ve dislike ile bu yayını tamamen boşa çıkarttılar. İşte bu yayından sonra ne olduysa oldu ve Cumhurbaşkanı bir anda meydana çıktı ve bundan sonra biz sosyal medyaya bir ölçü vereceğiz dedi ve baktığımız zaman da Cumhurbaşkanı'nın sosyal medyayı çok aktif kullandığı, özellikle Twitter ve Facebook'u, Instagram'la birlikte bu sosyal medya araçlarını çok aktif kullandığını söylemek mümkün. Cumhurbaşkanı'nın açıklamasının ardından MHP hızını alamadı. MHP lideri Devlet Bahçeli bundan sonra biz Twitter'ı kullanmayacağız dedi. Ben dedi bundan sonra tweet <laughs> atmayacağım dedi. Zaten haftada ya da iki haftada attığı bir tweet vardı. Bundan sonra nasıl davranacaklar bilemiyoruz. Ve özellikle son 3 günde istatistiklere baktığımız zaman Tayyip Erdoğan'ın sosyal medyayı kapatacağım cümlesinden sonra Tayyip Erdoğan'ın Twitter'daki hesabına tam tersine takipçi sayısının arttığını görmek mümkün. Demek ki Tayyip Erdoğan sadece söylemde ya da başkaları için bu yasağı getirecek ama kendileri için, kendi bakanları, başbakanları ya da üyeleri için böyle bir uygulama yok. Şu söyleniyor, yani madem bu kadar kapatmak istiyorsan kardeşim çık televizyona bir açıklama yap, de ki biz bundan sonra AKP olarak sosyal medyayı hiçbir şekilde ben başta olmak üzere benim üyelerim, parti üyelerim Ve AKP üye olan hiç kimse bundan sonra sosyal medyayı kullanamaz, kullanmasın diye çağrı yaparsa bu belki bunun inandırıcılığı olabilir. Ama böyle bir çağrı da şu anda yok. Dolayısıyla bu yapılanın tamamen muhalif sesi bastırma girişimi olduğu herkes tarafından söyleniyor. Evet arkadaşlar, Almanya'dan, Almanya'nın Köln kentinden bugünlük bu kadar. Başka bir yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.